Oo. Ha. Yo, bilezik yok ama, değil mi üzerinde?
Belki diye bir şey yok ya. Emin olmadığım mantar yenmez.
Bu niye kurumuş mübarek burada?
Benzin az mı?
Ne oldu ya Ali abi, günaydın.
Vay Mesut, ne haber?
Ali abi nasılsın, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oldu ya?
Bilmiyorum, şunu çalıştırmaya çalışıyorum da. Senin oradan 4 tane aldım ha, haberin olsun.
Ali abi odunlar burada, istersen kes.
Eyvallah.
Sorun değil yani bak.
Yeni kesmişsiniz galiba.
O makta getirdik, odun sıkıntısı yok. Yani çok var ama geldim keserim ben de.
4 tane aldım, onları doğrayayım dedim ama.
Yok yok. Şimdi şey yapalım mı? Çok yağ var. Onun için zaten bir şey demiyorum. Yok gelmedi bak. Çok yağ var. Tuzu koyalım mı yani? Ben ne kadar yağ koydum bilmiyorum buna abi. Birin ilk seferde bayağı yağ koydun mu?
Biraz daha ekle bunu.
Enteresan. Gene sönüyor bak kendi kendine.
Benzin bitti şimdi. Yok bitemez.
Yok. O kadar çok bitmez.
Yağ var mı ki? Yağ falan var mı burada?
Var.
Boşaltalım depoyu bir kere ya.
Öyle mi yapalım?
Aha, getir sen.
Ben yağa bakayım da gene de.
Getir bakayım. Şunu bir temizleyelim şu depoyu abi.
Emin olayım. Bujiyi ıslattı desek ateşleme yapmaz.
Yok Ali abi.
Çalışıyor. Ya bu.
Bir dakika abi. Onu bir çıkaralım ama neyle alabiliriz?
Ne lazım? Çubuk mu?
Abi bir tane tel gibi bir şey olsa.
Tel mi var? Tel. Vereyim mi tel?
Var mı? Çok az, çok az Ali abiciğim. Böyle ucunu kıracağız, şu şeyi alalım. Hava şeyini bir yukarı ver. Düzeltelim bakalım onu ne yapacak. Ali abi gerek kalmadı, gel.
Gerek kalmadı, gel. Ehe.
Ne o? Hava filtresi mi?
İşte benzin çeken filtre. Tıkanır falan olursa ibnelik yapar.
Ama ilkinde de yaptı. Herhalde. Çal, çal.
Şimdi
He?
kalın geliyor bu yağ.
Yağ mı kalır?
Evet, evet abicim, bunu hiçbir şey, bu yağ iyi de.
Ne lazım buna? Bunu söylediler.
Şuraya benzin nasıl döküyorsun?
Aslında huni var ama böyle rahat rahat döker ya yavaş yavaş az önce. Bu benzin de depo şeyde aldık bidonu.
Bir dakika.
Ama şey yapıyor. Sızdırıyor kapağını. Dolduruyor mu daha?
Doldur doldur. Doldur doldur doldur, depoyu doldur. Doldur doldur.
Bu bir de sızdırıyordu en son tamam.
Bu mu?
He.
Tamam, yeter o zaman.
Yani normal az da olsa çok da olsa hatta ona şey gelip bak.
Kapağından mı sızdırıyor yoksa? Hı.
Durduğu yerde alttan sızdırıyor. Bak oralar zaten ıslak.
Acaba delik mi var bir yerde?
Bilmiyorum ki. Şey bakacaktı gelip. Sen varsın. Özcan ölmüş. Adı neydi ya? Bak, bak, bak. Yavrular nerede? Kronos. Aslan. Bak. Taklit ediyor ya bildiğin. Öyle mi yapıyoruz abi diyor. Geliyoruz, oturuyoruz. Aldı götürdü.
Ayağımıza kadar gitmiş. Toplayınca dalda toparlandı.
Hadi gel biz de selfie yapalım burada.
Nerede?
Ne bileyim şurada arkamıza.
Şey mi? İnip mi?
Hı, olmaz mı?
Olur.